Merhaba arkadaşlar. Anatomi öğrencilerinin %100'ü neden Latinceye bayılıyor biliyor musunuz? Kısa duraklama. Çünkü kemikleri öğrenmeyi eğlenceli hale getiriyor. Hadi şimdi alt uzuvlarımıza dalış yapalım. İlk olarak kalça kemiklerimiz var. Bunlara os coxa diyoruz. Her iki tarafta bir tane olmak üzere toplam iki tane var. Sonra uyluk kemiklerimizle tanışın. Yani os femur. Yine iki tane var tabii ki. Diz kapaklarınızı da unutmayalım. Onlara os patella diyoruz. Her dizde bir tane. Aşağıya doğru inmeye devam ediyoruz. İşte kaval kemiklerimiz, yani osteonların incecik yardımcıları os fibula. Her ikisi de çift olarak geliyor. Şimdi ayak partisine geçelim. Ayaklarımızda bizi ayakta tutan 14 küçük kemik var. Bunlara ossa tarsi diyoruz. 10 tane köprü görevi gören ossa metatarsi ve son olarak kıpır kıpır parmaklarımız için 28 tane ossa digitorum pedis var. Toplamda 62 kemik ediyor. Kolay değil mi? Bu harika çalışmayı sürdürün, kısa sürede gerçek bir kemik uzmanı olacaksınız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma kemik uzmanı.